Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet setinden paylaştığı özel görüntülerden, özel paylaşımlardan yeni videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem oyuncularımızın en güzel ve en özel görüntülerini, en muhteşem karelerini sizler için yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri, en muhteşem kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.